Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Marie-Louise von Franz, bin dokuz yüz otuz üçten bin dokuz yüz altmış birdeki ölümüne kadar Carl Jung ile yakın işbirliği içinde çalışan İsviçreli bir psikologdu. Von Franz'ın başlıca ilgi alanlarından biri masallardı. Çünkü tıpkı mitler gibi masallar da insan doğası hakkında bize öğreten zamansız bir bilgelik barındırır. Jung, masallarda o kadar çok bilgelik olduğunu düşünüyordu ki bir keresinde von Franz'a masalları incelediğinde insanın anatomisini inceleyebilirsin demişti. Dünyanın dört bir yanındaki kültürlerden ve tarihin tüm dönemlerinden masalları yıllarca yorumladıktan sonra von Franz onların öğrettiği dersler hakkında önemli bir sonuca vardı. Bir masalda hangi mesaj yer alırsa alsın, neredeyse her zaman başka bir masalda ona zıt bir mesaj bulabilirsiniz. Von Franz buna çelişki kuralı adını verdi ya da kendi ifadesiyle şöyle açıklar: Size, kötülükle karşılaştığınızda onunla savaşmanız gerektiğini söyleyen hikayeler anlatabilirim ama en az onun kadar çok kaçmanız ve savaşmaya çalışmamanız gerektiğini söyleyen hikaye de var. Bazıları karşılık vermeden acı çekmeyi söyler, diğerleri ise aptal olma, karşılık ver der. Kötülükle karşı karşıya kaldığınızda yapılacak tek şeyin yalan söyleyerek kurtulmak olduğunu anlatan hikayeler de vardır. Diğerleri ise hayır, şeytana karşı bile dürüst ol, yalan söylemeye bulaşma der. Bunların hepsi için size örnekler verebilirim ama her zaman bir evet ve bir hayır vardır. Birini söyleyen kadar çok, diğerini söyleyen hikaye de vardır.
Çelişki kuralı ve insan doğası. Marie-Louise von Franz'ın masallardan çıkardığı en önemli derslerden biri çelişki kuralıdır. Masallar bazen kötülüğe karşı savaş diyor, bazen de kaç diyor. Bu bize şunu gösteriyor. Hayatta tek bir doğru yok. Psikolojide buna bilişsel esneklik deniyor. Yani farklı durumlara göre farklı çözümler geliştirebilme kapasitesi. Esnek düşünebilen kişiler kriz anlarında çok daha sağlıklı kararlar verebiliyor.
Çelişki kuralını keşfettiğinde von Franz hayal kırıklığına uğradı çünkü zamansız ve tartışmasız dersler bulmayı umuyordu. Ama daha fazla düşündükten sonra çelişki kuralının mantıklı olduğunu fark etti. Hayatın zorlukları ve çıkmazları sayısızdır. Herkes için doğru olan tek bir yol yoktur ve etik bir ikilemle karşılaştığımızda onunla başa çıkmanın çelişkili yolları arasında seçim yapmak bizi birey yapar ya da von Franz'ın açıkladığı gibi, eğer masallarda bulunan kolektif materyal tamamen çelişkili ise, temel etik eğilimimiz tamamen çelişkili ise, ancak o zaman temel karşıtlıkların üzerinde bireysel, sorumlu, özgür, bilinçli bir üst yapı kurmamız mümkün olur. O zaman insan doğasında şunu ya da bunu yapmak doğru olurdu diyebiliriz. Ama ben üçüncü bir şeyi, yani kendi bireyselliğimi yapacağım.
Eğer temel materyal çelişkili olmasaydı, bireysellik de olmazdı. Çelişkili yapının korkunç gerçeğini keşfettikten sonra bana teselli veren şey buydu. Ancak çelişki kuralının bir istisnası vardır. Hiçbir masalın karşı çıkmadığı bir ders ve Von Franz'ın da belirttiği gibi bu istisna masallarda yardımcı hayvana asla zarar verilmemesi gerektiğidir.
Yardımcı hayvan ve iç ses. Von Franz'ın bahsettiği yardımcı hayvan aslında bizim iç sesimiz, yani vicdanımız. Jung'a göre vicdan duygusal olarak doğruyla yanlışı ayırt etme kapasitemizdir. Psikolojide buna içsel pusula denir. İlginçtir ki araştırmalar kendi vicdanına sadık kalan insanların uzun vadede daha az stres ve pişmanlık yaşadığını gösteriyor. Yani masallardaki o yardımcı hayvanı asla öldürme.
Bu videoda bu kuralın pratikte ne anlama geldiğine, Jung'un neden bu kurala uygun yaşamanın bu kadar önemli olduğuna inandığına ve çoğu insanın bu kuralı nasıl ihlal edip bunun sonucunda acı çektiğine bakıyoruz. Von Franz'a göre bu kuralın anlamını açığa çıkarmak basittir. Bir masaldaki yardımcı hayvan şunu temsil eder: bize doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü ayırt etmemize yardımcı olan sezgisel iç sesi verir ve hayatımızda bazı yollara yönelmemizi, diğerlerinden ise uzaklaşmamızı sağlar. Kişinin en temel iç varlığına, içgüdüsel varlığına itaat etmesi, diye yazar Von Franz, her şeyden daha önemli olan tek şeydir. Tüm milletlerde ve tüm masal materyallerinde bunun dışında bir ifadeye hiç rastlamadım. Başka bir deyişle, masallardaki yardımcı hayvan insanın vicdanını temsil eder ve Jung'un yazdığı gibi vicdan kelimesinin etimolojisi bize bunun özel bir bilgi veya bilinç biçimi olduğunu söyler. Vicdanın özelliği sahip olduğumuz fikirlerin eylemlerimizin motivasyonlarıyla ilgili duygusal değerine dair bir bilgiye ya da kesinliğe sahip olmamızdır. Ahlaki bir ikilemle ya da önemli bir yaşam kararıyla karşı karşıya kaldığımızda, vicdanımız genellikle bizi belirli eylemlere yönlendiren ve diğerlerinden uzaklaştıran güçlü duygular ve içgüdüsel hisler olarak ortaya çıkar. Bazen bu duygular olumsuz olur ve bize bir şeyi yapmamamız gerektiği konusunda uyarıda bulunur. Diğer zamanlarda ise bu duygular olumlu olur ve bizi belirli bir eylemi gerçekleştirmeye teşvik eder. Jung, Vicdanın Psikolojik Bir Görünümü adlı makalesinde birçok kültürün vicdanı Tanrı'nın iradesinin bir ifadesi olarak gördüğünü ve bunun da bu insan yetisinin gücünü ortaya koyduğunu belirtir. Kişinin vicdanına uyması, vicdanının emirleri toplumun etik kuralları ve ailenin ya da arkadaş grubunun beklentileriyle uyumlu olduğu sürece kolaydır. Fakat bazen vicdanımız bunlarla çelişir ve bu da bir ikilem yaratır.
Vicdanımıza mı uyarız yoksa toplumumuzun ahlaki kurallarına ve sosyal grubumuzun beklentilerine mi uyum sağlarız? Ya da Jung'un yazdığı gibi, vicdan neye dayanırsa dayansın, bireye iç sesine uymasını emreder, hatta yoldan sapma riski olsa bile. Bu emre, dayandığı ahlaki kurallara ve ahlaki görüşlere başvurarak uymamayı reddedebiliriz. Fakat bu durumda sadakatsizlik etmiş olmanın rahatsız edici duygusunu yaşarız.
Sahte vicdan ve hızlı kararlar. Jung, vicdanın bir de yanlış versiyonu olduğundan bahseder. Hızlı ve dürtüsel kararlar genellikle bu sahte vicdandan gelir. Psikolojide buna bilişsel ön yargılan deniyor. Mesela Dunning-Kruger etkisi gibi. İnsanlar bazen bilgi eksikliğini fark etmeden en emin oldukları kararları verir. Jung bu yüzden tüm acele şeytandandır demiştir. Karar vermeden önce yavaşlamak bizi sahte vicdandan korur.
Çoğu insan, toplumsal akışa karşı gelmekten doğuştan gelen bir korkuya sahiptir ve vicdanına uymak ya da uyum sağlamak ikilemiyle karşılaştığında genellikle ikinci yolu seçer. Fakat vicdanımızın çağrısını reddettiğimizde çoğu zaman bir yalan yaşıyormuşuz gibi içimizi kemiren bir hisle baş başa kalırız. Ya da Jung'un açıkladığı gibi gelenek ve yasalara uymak öyle ince bir yalanın örtüsü olabilir ki diğer insanlar bunu fark edemez. Bu, her türlü eleştiriden kaçmamıza yardımcı olabilir. Hatta bariz doğruluğumuza kendimizi bile inandırabiliriz. Ama derinlerde bir yerde bir ses fısıldar. Bir şeyler doğru değil. Ne kadar çok doğruluğumuz kamuoyu ya da ahlaki kurallarla desteklenirse desteklensin. Vicdanın sesini bastırarak Von Franz'ın masalları incelemesinde keşfettiği tek evrensel kuralı çiğneriz. Rus yazar Fyodor Dostoyevski, bizi gerçekten insan yapanın vicdanımız olduğunu ve ona uzun süre karşı gelirsek büyük acılar çekeceğimizi öne sürmüştür. Suçluluk, pişmanlık, utanç ve bir sahtekar olduğumuz hissi içimizi kemirir ve benliğimizi bir tür kendine yönelik hastalık ele geçirir. Ya da Joseph Frank'ın Dostoyevski, İsyanın Tohumları adlı eserinde açıkladığı gibi, vicdanın insan ruhunun doğal ve içgüdüsel bir düzenleyicisi olarak bu imgesi, onun bozulması ya da çarpıtılması durumunda benliğin kelimenin tam anlamıyla hastalanmasına yol açar. Bu tema, Dostoyevski'nin büyük eserlerinin başlıca konularından biri haline gelecekti.
Vicdana uymanın bedeli ve özgünlük. Vicdanını dinleyen kişi bazen toplumla çatışır. Ama Jung'a göre asıl bireyleşme, yani özgün benliğe ulaşma buradan başlar. Psikolojide bu sürece özerklik denir. Özerk bireyler başkalarının beklentileriyle değil, kendi iç değerleriyle hareket eder. Kısa vadede yalnızlık getirebilir ama uzun vadede en büyük iç huzuru sağlar. İşte bu yüzden vicdan insanı gerçekten insan yapan temel güçtür.
Bireyselliklerini geliştirme sürecinde vicdanlarına rehberlik etmesine izin verenler için Jung bazı uyarı sözleri sunar. Hayatımızı iyileştiren eylemlerde bulunmamızı teşvik eden ve ahlaki ikilemleri doğru şekilde çözmemize yardımcı olan doğru ya da gerçek bir vicdanın yanı sıra kötüyü iyiye, iyiyi de kötüye abartan, çarpıtan ve çeviren yanlış ya da sahte bir vicdan da vardır ve bu, doğru vicdan kadar zorlayıcı bir şekilde ve aynı duygusal sonuçlarla hareket eder. Başka bir deyişle, şeytanlarımız gerçek vicdanımızın yardımcı hayvanı gibi kılık değiştirip bizi anlamsız ve yıkıcı yollara sürükleyebilir. Ya da Jung'un yazdığı gibi, bunların hemen yanında, olumlu ve doğru vicdanın yanında, şeytan, baştan çıkarıcı, ayartıcı, kötü ruh ve olarak adlandırılan olumsuz, sahte bir vicdan durur. Sahte vicdanımızın baştan çıkarmasına kapılmamak için Jung, özellikle zor bir ahlaki ikilemle karşılaştığımızda yavaşlamamızı ve aceleyle harekete geçmememizi önerir. Zorlayıcı dürtüler ve aceleyle hareket etme isteği, sahte vicdanımız tarafından yönlendirildiğimizin bir işaretidir. Ya da Jung'un sevdiği bir alıntıda söylendiği gibi, bütün acele şeytandandır. Ve Von Franz'ın yazdığı gibi, Jung, böyle bir çatışmanın ıstırabında yeterince uzun süre kaynarsak, bir şekilde içsel bir çizginin, içsel bir gelişimin netleştiğini gözlemlemiştir. Bu da bireye, hata yapma riskine rağmen yoluna devam edebilmesi için yeterli bir kesinlik verir. Yavaşlayarak, aceleyle hareket etmeyerek ve bilinç dışımızın bir ahlaki ikilem üzerinde yeterince düşünmesine zaman tanıyarak, gerçek vicdanımızın sinyalleriyle bağlantı kurma olasılığımız artar. Fakat zorlu bir ahlaki ikilemle nasıl başa çıkacağımıza dair bir seçim yaparken, önceden doğru olanı yaptığımızdan asla emin olamayız. Hayatta ilerleyebilmek için bir inanç sıçraması yapmalı ve bizi yönlendirenin gerçek vicdanımız olduğuna dair umut etmeliyiz. Ya da Jung'un açıkladığı gibi, pratikte doğru vicdanın nerede sona erip sahte olanın nerede başladığını ve birini diğerinden ayıran ölçütün ne olduğunu tam olarak belirtmek çok zordur. Fakat eğer vicdanın sesi Tanrı'nın sesi ise, bu ses geleneksel ahlaktan kıyaslanamayacak derecede daha yüksek bir otoriteye sahip olmalıdır. Bu nedenle, vicdana bu statüyü tanıyan herkes, iyi ya da kötü, ilahi rehberliğe güvenmeli ve geleneksel ahlaka kulak vermek yerine vicdanını takip etmelidir. Fakat gerçek vicdanımızın sinyallerini tespit etmede başarılı olsak bile, bazıları onun öğütlerine her zaman kulak vermenin değerli olup olmadığını merak edebilir. Diğer insanları yabancılaştırma ve bazı durumlarda sosyal grubumuz tarafından dışlanma ya da toplumdan soyutlanma riski taşımıyor muyuz?
Güney Afrikalı yazar Lawrence van der Post, Jung'dan büyük ölçüde etkilenmiş biri olarak romanı A Far Off Place'te vicdanımızı takip etmenin getirdiği bedellerin, onu takip etmeye cesaret edemeyenlerin ödeyeceği bedellerin yanında çok hafif kaldığını öne süren güçlü bir pasaj sunar. Bakın, her insanın hayatla doğuştan gelen bir sözleşme duygusu vardır. Doğrudur, içine doğduğu toplumla önemli bir sözleşme duygusuna sahiptir. Fakat bunun da ötesinde hayatın kendisiyle yaptığı özel bir sözleşmesi vardır. Bu sözleşme tamamen onunla hayat arasındadır ve hiçbir şey, toplum bile olsa, eğer bu sözleşme onu toplumla çatışmaya sürüklerse, onu bastırmasına izin verilmemelidir. Bu sözleşme kendi sesinin koruması altındadır, biz bu sese vicdan diyoruz. Ve hiçbir insan bu sese itaat etmeyi reddedip de bir daha huzur bulamaz. İnan bana, komşularımızın bizim toplumla olan sözleşmemizi bozduğumuzu düşündükleri için hayatımıza giren bu huzursuzluk, bu rahatsızlık ve düşmanlık, seninle benim hayatın kendisiyle yaptığımız o özel sözleşmeyi bozarsak, başımıza geleceklerle kıyaslandığında her türlü anlayışın ötesinde bir huzurdur.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.